Ailede özel gereksinimli bir çocuğun bulunması biyopsikososyal yönden ebeveynlerin yaşamını etkilediği kadar ailede bulunan diğer olağan gelişim gösteren kardeşleri de etkiler. Kardeş etkileşimi, birlikte geçirilen zamanın niteliği, çocukların gelişimi ve iyilik hali için çok önemlidir. Bir çocuğun ilk sosyalleşme deneyimlerini yaşadığı aile ortamında kardeşleri çocuğun ilk oyun arkadaşlarıdır. Kardeşler birbirlerinin ilk sosyal sistemlerini oluşturmaktadır. Ve bu durumu önemli hale getiren nokta, gelişen sosyal sistemin çocukların ilerleyen hayatlarına etki edeceği gerçeğidir. Çocuklar anne babalarını rol model aldıkları gibi kardeşlerini de rol model olarak taklit ederler. Çocukların yaşları, hangi gelişim döneminde oldukları ve gereksinimleri göz önünde tutularak her biri için ayrı ayrı değerlendirme yapılmalıdır. Çocukların arasında uyumun ve çatışmanın seyri, ebeveynin çocukların gereksinimlerinin farkında olmasına, dengeyi kurmasına, tutumlarına ve buna bağlı olarak çocukların kendilerini değerli hissetmelerinin sağlanmasına göre farklılaşmaktadır. Olağan gelişim gösteren kardeşe, özel gereksinimli kardeşinin farklılıklarını ve yetersizliklerini anlaması konusunda destek olunmalıdır. Kardeş hakkında belirsizliklerin ortadan kaldırılması, yaş özelliklerine bakılarak gerekli bilgilendirmenin doğru şekilde yapılması çocuğun davranış şeklini etkileyecektir. İlginin her çocuğa eşit verilmesine mutlaka dikkat edilmelidir. Her çocuğun sağlık durumunun korunması ve geliştirilmesi de büyük önem taşır. Genellikle özel gereksinimli çocuğa daha fazla destek verilmek zorunda kalındığı için olağan gelişim gösteren kardeşler arka planda kalmakta ve daha fazla sorumluluk üstlenmek zorunda kalmaktadır. Bu durum olağan gelişimli çocukta depresyon, kıskançlık, utanç, suçlama, kardeşle rekabet etme ve zarar verme davranışlarını ortaya çıkarabilir. Bu davranışlar kardeşlerin arasındaki problemlerin artmasına, çocukların gerilemesine ve aile etkileşiminde problemlere neden olabilir. Kardeş etkileşimini sağlıklı hale getirmek için ebeveynler bu konuda eğitimlere katılmalı, çocukların gereksinimlerini değerlendirmeli, nitelikli vakit geçirilebilecek ortam ve aktiviteler oluşturulmalıdır.
Kardeşler arasında çıkabilecek çatışmalar ve oluşabilecek gerilmelerin yanında özel gereksinimli kardeşe sahip olan çocukların bundan olumlu etkilendiği yanlar da vardır. Yaşanılan sorunlar ve alışkanlıklar olağan gelişim gösteren çocukta farklı baş etme becerilerinin ve bakış açılarının gelişmesini de desteklemektedir. Sorumluluk becerilerinin artmasıyla birlikte olgunluk, sağlıklı iletişim kurma, yardımseverlik, empati yeteneği, öz yeterlik alanlarında da gelişmeler görülür. Çocukların üzerindeki bütün bu olumlu ve olumsuz etkiler sürekli gözlemlenmelidir. Gerekli görülen noktada aile çocukların iletişimi konusunda profesyonellerden de destek almalıdır.